Deli Gönül Sevdan ile Bülbülüm. Şimdi şiir olarak okuyorum. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına mutlaka abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Aklımda çıkmıyor, yakar yürekten. Ne sevdalar gördüm, yakıcı oldun. Unutamam seni, zalimsin vay be. Deli gönül, sevdan ile bülbülüm. Dilimde susmuyor, kalem yazıyor. Sevdanın elinden seven çekiyor. Çektirme Allah'ım, çok zor geliyor. Deli gönül, sevdan ile bülbülüm. Sevmiyorsan beni, sen öldür Sema. Sensiz hayat, yaşam, ah zordur bana. Sevmedin mi? Söyle, vuruldum sana. Deli gönül, sevdan ile bülbülüm. Dert çile çekerim aşk deryasında. Sen baldan tatlısın, lokumlu sema. Sevdamızı yazsın kalem semaya. Deli gönül, sevdan ile bülbülüm. Gökçeoğlu ağlar, yazar aşkına. Halk şairi sever Cemal Gökçe. Buluşturan Hakk'a, yandım sevdana. Deli gönül, sevdan ile bülbülüm.